Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bu yıl kooperatifler herkes için daha iyi bir gelecek inşa eder temasıyla kutlanan Uluslararası Kooperatifler Günü münasebetiyle yaptığı açıklamada, kadın kooperatiflerinin sürdürülebilir kalkınma ve istihdamı artırmada önemli bir rol oynadığını söyledi. Bakan Göktaş, bu alanda birçok faaliyet gerçekleştirdiklerini ve yeni kadın kooperatiflerinin kurulmasına destek verdiklerini ifade ederek, kadın kooperatiflerinin ürünlerinin bu topraklara has olduğunu gösteren coğrafi işaret almalarına kolaylık sağladıklarını kaydetti. Kooperatifler e-ticaretle daha güçlü temasıyla e-ticaret yapan kadın kooperatiflerinin görünürlüklerini artırmalarına ve ekonomik yönden güçlenmelerine destek olduklarını belirten Göktaş, bu doğrultuda kadın girişimci nokta gov nokta tr web sitemizde bugün itibarıyla Ben de Varım uygulamasını kullanıma açıyoruz. Böylece e-ticaret yapan kadın kooperatiflerine tek bir platform üzerinden erişim imkanı getiriyoruz bilgisini verdi.